Merhaba arkadaşlar. Bugün size 2002 yılının son günlerinde Amerika Birleşik Devletleri'ni şok eden gerçek bir olayı anlatacağım. Modesto, Kaliforniya'da hamile eşi aniden ortadan kaybolan Laci Peterson'ın esrarengiz hikayesi. Bu cinayet vakası tüm dünyanın dikkatini çekmişti. Eğer bu tür gerçek suç hikayelerini seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Laci Peterson, Kaliforniya'nın küçük bir kasabasında çiftlik hayatı içinde büyümüş, doğayı seven, düzenli hayatı olan bir genç kadındı. 2002 yılı Aralık ayında 27 yaşında ve 8 aylık hamileydi. Laci mutlu bir insan, evine düşkün bir eş adayı olarak biliniyordu. Eşi Scott Peterson ise o dönemde 30 yaşındaydı. Scott, eski bir golf oyuncusu olarak tanınıyor, kendi işini kurmuş sorumluluk sahibi biri gibi görünüyordu. Hatta Scott'un babası küçük bir paketleme işiyle uğraşıyordu ve Scott çocukluğundan beri babasıyla çalışmıştı. Çift 90'larda evlenmiş, yıllardır çocuk sahibi olmayı bekliyorlardı. 2002 yılı Kasım'ında Laci hamile kaldığını öğrendiklerinde herkes çok sevinmişti. İlk bebekleri Connor adını alacaktı ve gelini Laci adeta bulutların üzerindeydi. Şimdilik her şey harika görünüyordu ama işin içinde gizli bir sır vardı. Scott, hamile Laci'den habersiz, Kasım 2002'de Fresno'da Amber Frey isimli bir masaj terapistiyle gizli bir ilişkiye başlamıştı. Amber ona o süreçte kocasının öldüğünü söylemişti ki bu Laci'nin hayatta olduğunu bile bilmeyen Amber için büyük bir yalandı. Daha sonra Amber durumu öğrendiğinde olayı polise ihbar etti. Ancak o sırada Laci ortadan daha yeni kaybolmuştu ve arama çalışmaları henüz başlamıştı. İşte bu ikili hayat hikayesi böylece değişmeye başlamıştı. 24 Aralık 2002 sabahı Modesto'da sıradan bir Noel arifesi yaşanıyordu. Scott evden erken kalktı ve eşi Laci'ye "Balık tutmaya gidiyorum" diyerek Berkeley Marina'ya doğru yola çıktı. Laci ise evde yalnız kaldı. Bir evi süpürmeyi, kurabiye pişirmeyi ve köpekleri Mackenzie'yi parka çıkarmayı planlıyordu. Sabah 9.30 civarında Scott evden ayrıldığında Laci mutfakta hazırlanıyordu. O sırada Laci ile son konuşan kişiler arasında ablası ve annesi vardı. Ablası Amy 23 Aralık akşamı Laci ile telefonda alışveriş yaparken annesi Sharon ise 8.30'da telefonla günün nasıl geçtiğini sormuştu. O gün öğleden sonrasına doğru köpek Mackenzie komşular tarafından mahallenin değişik yerlerinde bulundu ve eve geri bırakıldı. Öğlen 14.15'te ise Scott eşine bir mesaj attı. "Saat 2.15 oldu, Berkeley'den çıkıyorum" diyerek yola koyulduğunu bildirdi. Ancak Scott eve geldiğinde bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etti. Lacisiz boş bir ev, köpek arka bahçede.
Scott hemen annesi Sharon'ı aradı ve Laci evde yok dedi. Sharon da ne demek yok diye şaşırdı. Birkaç saat sonra akşamüstü saat 18 civarında şüpheler iyice büyümüş, Laci Peterson'un kayıp olduğu Modesto polisi tarafından resmen bildirilmişti. O anda 27 yaşındaki genç anne Laci'ye ve karnındaki bebeğe ne olduğu bilinmiyordu. Polis, Laci'nin evine ulaştığında içeride onun cüzdanını, anahtarlarını ve güneş gözlüklerini buldu. Bu durum genç annenin kendi isteğiyle uzaklaşmadığını işaret ediyordu. Ertesi gün Modesto'da adeta seferberlik başladı. Yaklaşık 900 aile üyesi, komşu ve gönüllü köylü bölgeyi didik didik aramaya koyuldu. Etrafta "Laci'yi bul", yazılı bayraklar, el ilanları ve lacipeterson.com adlı internet sitesi dolaşıma sokuldu. Kızıl Aslan Oteli'nde bir komuta merkezi kuruldu. Yüzlerce gönüllü gelen ihbarları kayda aldı, fenerli botlarla nehir arandı, köpekli timler çalılıklarda gezinmeye başladı. Arama ekipleri Mackenzie isimli köpeği de yardıma çağırdı ama Laci'dan hiçbir iz bulamadılar. Bu arada basın olayı manşetlerden hiç düşürmedi. Ülke çapındaki televizyon kanalları, gazete ve dergiler Laci'nin kayboluşunu tartışıyor. En küçük ipucunu bile herkese yayınlıyordu. Hikayeyi izleyen milyonlarca kişi büyük heyecan ve endişe içindeydi. Olay büyüdükçe 30 Aralık 2002'de polis ekiplerine yeni bir bilgi ulaştı. Amber Frey, Scott'un birkaç ay önce kendisine evli olmadığını söylediğini bildirdi. Amber, Scott'un kendisine "Ben dul bir adamım, eşim öldü" dediğini anlattı. Bu açıklama Scott'un yalan söylediğini ortaya koymuş, soruşturmaya farklı bir boyut katmıştı. Ocak 2003'ün ortalarında soruşturma canlanmaya başladı. Laci'nin babası Dennis ve annesi Sharon, Scott'un ilişkisi olduğu kadına kadar olayın içinde basına demeçler vermeye başladı. 24 Ocak 2003'te hem Peterson ailesi hem Amber Frey bir basın toplantısı düzenledi. Graham şokta. Amber o toplantıda Scott ile konuşmalarından ses kayıtlarını hatırlattı, herkesin ağzı açık kaldı. Polisler de bu arada Laci'nin kaybolmasını cinayet olarak kaydetti. Olay artık sadece kayıp değil, vahşi bir cinayete dönüştü. Şubat ve Mart aylarında dedektifler tüm kanıtları toparlamaya çalıştı. Sonunda beklenen oldu. 13 Nisan 2003'te San Francisco Körfezi kıyılarında bir bebek cesedi bulundu. Bu, Peterson çiftinin karnındaki bebek Connor'a aitti. Bir gün sonra 14 Nisan sabahı biraz ileride bir kadına ait ceset bulundu. Cesedin boynunda yara yoktu, başı ve uzuvları yoktu ama DNA testi kimliğini doğruladı. Bu Laci Peterson'dı. Polisler artık kesin kanıya vardı. Laci boğularak öldürülmüş ve cesedi kolları bacakları beton ağırlıklarla bağlanarak körfeze atılmıştı.
Laci ve Connor'ın cesedi bulunur bulunmaz kırmızı alarma geçildi. Polis dedikodudan ipucuya yoğunlaştırdı. 18 Nisan 2003 sabahı Kaliforniya'da Scott Peterson La Jolla'da yaka paça yakalandı. Polis onu şoför koltuğunda buldu. Saçları kumraldan sarıya boyalıydı, arka koltukta eski kardeşinin kimlik kartı, bagajda tam 15 bin dolar nakit para vardı. Hemen kaçmaya çalıştığı anlaşıldı. Scott göreve giderken kullandığı küçük mavi cipte de çok sayıda cep telefonu bulundu. Polisler Scott'un Meksika'ya kaçmaya niyetlendiğini düşünüyordu. Scott Peterson hemen tutuklanıp San Mateo ilçesi cezaevine konuldu. 21 Nisan 2003'te yapılan ilk duruşmada Scott Peterson suçlamaları reddetti. İki cinayet suçundan, birinci derece Laci, ikinci derece Connor cinayetinden suçsuzum dedi. İlk başta savunmasını yapması için kamu savunucusu atanırken kısa süre sonra ünlü avukat Mark Geragos da ekibe katıldı. Scott duruşma boyunca sakin ve kendinden emindi. Bazı tanıklara göre bile mahkemedeki hali soğukkanlı görünüyordu. Ama karşısında planlı bir soruşturma vardı. 1 Haziran 2004'te dava resmen başladı. Medya büyük ilgiyle izlemeye devam etti. Duruşma Modesto'dan 90 mil uzakta San Mateo ilçe mahkemesine taşındı. 5 ay süren duruşmalar boyunca neredeyse 200'e yakın tanık dinlendi. Savcılar Scott'un Laci'yi nasıl öldürdüğüne dair kapsamlı bir tez sundu. Kanıtlar ceset bağlandığında kullanıldığı iddia edilen demir bir çapa hazırlığına işaret ediyordu. Dedektifler Scott'un teknesinde çimento kalıntısı bulmuş. Scott'un mahkemede o çimentonun evinin önünü tamir etmek için kullanıldığını söyleyen bir yeminli tanığı vardı. Savcılığın iddiasına göre Scott, eşini boğduktan sonra kollarına ve bacaklarına beton bağlayıp cesedini teknede körfeze atmıştı. Ayrıca olay günü Scott'un Laci'yi aradığı ve teyze gibi konuştuğu kadının konuşma kaydı işlerin normal olmadığını gösteriyordu. Savunma cephesi ise anlatıyı çürütmeye çalıştı. Ellerinde kesin bir delil yoktu. Scott'un ifadesi dışında hiçbir kanıt bulunamadığını savundular. Mevzu bahis betoner istihdamının eve ait çimentoyla uyuşmadığını söyleyen uzmanlar dinletip sudaki araştırmayı eleştirdiler. Bunun yanında ortaya atılan başka bir senaryoya göre Scott o zamanlar komşularda işlenen bir hırsızlığa da kurban gitmiş olabilirdi. Yani savcıların çelik gibi iddiasını kabul etmiyorlardı. Öte yandan tanıklar arasında Laci'yi çevredekilerden en son gören annesi Sharon, ertesi sabah eşimi göremeyince polise haber verdim derken bazı komşular Laci'nin köpeğini yürütürken gördüklerini anlattı.
Bu bilgilerin güvenirliği mahkeme salonunda tartışıldı ama hiçbir kronolojik cephesi jürinin hükmünü değiştirmedi. Bu arada jüri seçiminde çıkan skandallar da oldu. Fransız yemeklerini araştıran bir jüri üyesi iş başında yakalandı ve jüri kurulu tarafından çıkarıldı, yerine başka biri alındı. Savunma ekibi Paul'un mahkemesini etkilediğini iddia ederek tekrar tekrar mahkemeye gitti. Ancak jüri tüm bu karmaşaya kulaklarını tıkadı. 3 Kasım 2004'te son tanıklar dinlendiğinde jüri müzakerelerine girdi. 8 aylık hamile eşi için en ağır cezayı isteyen halkın gözleri önünde nihayet karar verilecekti. Uzun bekleyişin ardından 12 Kasım 2004'te jüri hükümetin tezini kabul etti. Scott Peterson, Laci'nin birinci dereceden cinayetinden ve doğmamış oğulları Connor'ın ikinci dereceden cinayetinden suçlu bulundu. Davayı takip eden herkes gibi biz de derin bir nefes aldık. Aralık 2004'te jüri, Scott'a ölüm cezası verilmesini oy birliğiyle önerdi. Santa Clara Bölge Mahkemesi yargıcı Alfred DeLucchi de 16 Mart 2005'te aranan adaleti verdi ve Scott Peterson'u idam cezasına çarptırdı. Scott Peterson, Kaliforniya'nın meşhur ölüm sırasına gönderildi. Hani bazen dava buraya kapandı deriz ya, bu noktada basın ve Laci'nin ailesi rahat bir adalet yerini buldu havasındaydı. Ama işin sonu öyle kolay gelmedi. Scott, suçluluğunu kabul etmeyip temyiz yollarına başvurdu. 10 yıllık hukuk mücadelesi boyunca idam cezasının usul hatası içerdiği ileri sürüldü. Ve o gün geldi, 24 Ağustos 2020'de Kaliforniya Yüksek Mahkemesi jüri seçimi sürecinde hatalar yapıldığı gerekçesiyle idam cezasını iptal etti. Yargıçlar Scott'un özgürlüğünün yeniden değerlendirilmesine karar verdi ama mahkeme suçlu olduğu kanaatini de korudu. Ardından 8 Aralık 2021'de Scott Peterson yeniden yargılandı. Jüri bu kez ölüm cezası yerine ömür boyu hapis cezası kararı verdi. Böylece Scott Peterson'ın cezası şartlı tahliye imkanı olmadan ömür boyu hapise çevrildi. Bugün hala Kaliforniyalı cezaevinde, o günden beri içeride. Bu hikaye gerçekten film gibi ama tamamen gerçek. Bir insan hem kocasını hem de geleceğini yitirdi. Ben bu davayı uzun süre takip ettim ve kendi düşüncemi paylaşmak isterim. Görünen o ki Scott Peterson suçlu bulundu. Kanıtlar onun aleyhineydi. Örneğin Amber Frey ile telefon kayıtları, Scott'un Laci'den sakladığı hayatı, tekneden bulunan çimento izleri.
Bana göre savcılar bu ipuçlarını çok iyi kurgulamıştı. Scott'un duruşmadaki soğukkanlı tavrı bile çoğumuza bir şeyler saklıyor duygusu uyandırdı. Öte yandan savunmanın ortaya attığı başka teoriler, feci bir hırsızlık olayı iddiası, tanık beyanlarındaki tutarsızlıklar vesaire az da olsa kafamı karıştırmadı değil. Gerçekten onun masum olma ihtimali var mıydı tartışılır. Bir de medya faktörü var. O zamanlar herkesin iki kelam ettiği bir vakaydı. Belki jüri olayın tüm ayrıntısını değil, kamuoyu baskısıyla daha basit bir sonuca ulaştı. Bazıları hala Scott'un beraatini savunuyor. Özellikle Los Angeles Masumiyet Projesi gibi kuruluşlar yeni deliller bulundu diyerek onu aklamaya çalışıyor. Bana kalırsa bu iddialara şüpheyle yaklaşmak lazım. Gizemli davalarda hep acaba farklı bir katil var mıydı sorusu kafaları kurcalar. Ancak ortada Laci'nin kalbine inen darp izi, cesetlerin bulunduğu yer, Scott'un davranışları. Bunlar kolay göz ardı edilecek detaylar değil. Sonuç olarak bu olay bize bir kez daha gösterdi ki gerçeği bulmak bazen uzun zaman alıyor, medyanın etkisi olabiliyor. Ama sonunda hak yerini buldu diyebiliriz. Scott cezasını çekecek ve Laci Peterson'un hayata dönüşü artık mümkün değil. Onun için üzülüyorum. Günler öncesinden hayallerini kurduğu bebeği de kederle gömdü. Benim düşünceme gelince Scott Peterson'un mahkum edilmesinde hukuka aykırı bir durum olduğunu hiç sanmıyorum. Verilen karar kanıtlar ışığında tutarlı. Elbette adalet sistemi her zaman mükemmel işlemiyor ama bu olayda sonuç makul görünüyor. Yine de soru cevap bitmiyor. Siz ne dersiniz? Bu davada başka bir yere bakan var mıydı yoksa Scott gerçekten Laci'ye bunu mu yaptı? Yorumlara görüşlerinizi yazın, tartışalım. Evet arkadaşlar, Laci Peterson davasının hikayesini, soruşturma sürecini ve sonrasını detaylıca ele aldık. Umarım anlatım tarzımı beğenmişsinizdir. Siz bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece benzer olayları hep birlikte konuşmaya devam edebiliriz. Yorumlara yazın. Bu cinayetin sırrı gerçekten çözüldü mü? Yoksa hala cevaplanmamış sorular mı var? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.